Herkese merhaba. Bugün kışın yapılabilecek en güzel sirkelerden biri olan portakal sirkesi videosu ile sizlerleyim. Umarım faydalı bulacağınız güzel bir video olur. İyi seyirler diliyorum. Portakallarımı güzelce yıkadım. Ardından kabuklarını soyup küçük küçük doğrayacağım. İki tanesini kabuklarıyla doğruyorum çünkü rengini, kokusunu ve aromasını vermesini istiyorum. Doğradığım portakalları önceden kaynamış su ile çalkaladım. Cam kavanozuma dolduruyorum. Ve birkaç tane de elma ekleyeceğim. Çekirdeklerini ayıklıyorum. Bunları eklemeyeceğim. Elmalarımı da küçük küçük doğruyorum. Meyvelerinizi küçük küçük doğrarsanız sirkenizin oluşum sürecini de hızlandırmış olursunuz. Portakal sirkesi yapmayı düşünürseniz kış bitiminde portakalların tatlandığı bir dönemde yapmanızı tavsiye ederim. Meyvenizin tatlı olması sirkenizin zorlanmadan oluşmasını sağlayacaktır. Elmaları da kavanozuma ekliyorum. Meyve oranı ne kadar yüksek olursa o kadar iyi bir sirkeniz olacaktır. Kavanozun dörtte üçü gibi bir oran yeterli olacaktır. Kanalımda yeni başlayanlar için yalnızca su ve meyve ile yaptığım videolar var. Ben bu kez bir parça sirke anası ekleyeceğim. Evet, meyveleri kavanoza aldıktan sonra üzerine suyu ekliyorum. Ben marketten aldığım suyu kullandım. Sizler de ister güvenli bir markanın suyunu, isterseniz de musluktan suyu kaynatıp mümkünse bir gün dinlendirdikten sonra kullanabilirsiniz. Kesinlikle klorlu su kullanmayın. Sirkenizin e, bozulmasına neden olabilir. Evet, dört parmak boşluk e, gelecek şekilde suyu ekledikten sonra karıştırıyorum. Bunu günde en az üç kez yapacağım. Ne kadar çok karıştırırsak o kadar iyi sonuç elde ederiz. Kavanozumun etrafını güzelce temizliyorum.
Ve gözenekleri geniş olmayan bir peçete ile ve sıkı bir lastik ile kapatıyorum. Tabi dilerseniz bir tülbent de kullanabilirsiniz. Eğer geniş gözenekli bir tülbent ya da peçete örterseniz bir süre sonra kavanozun etrafında uçuşan sirke sinekleri gözeneklerden geçip sirkenize yumurtalarını bırakırlar. Bunu engellemek için bu ayrıntıya dikkat edin lütfen. Evet, dört gün sonra sirkemin geldiği aşamayı sizlere göstermek istiyorum. Baloncuklar, köpürmeler, kavanozun yukarısına tırmanmalar başladı. Eğer kavanozumuzda boşluk bırakmazsak bu köpürmeler taşmaya neden olacaktır. Bu aşamada sıkça karıştırmaya özen gösterin. Evet, ara ara çekimler yaparak sizleri nelerin beklediğini göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi her gün karıştırıyorum. Eğer karıştırmasak yüzeyde kalan meyvelerde küf oluşmaya başlayabilir. Bu da sirkemizin kullanılmaz hale getirir. Meyvenin sürekli su içinde kalması gerekiyor. Bir ayrıntıya değinmek istiyorum. Ben sirkemi özel bir oklava ile sirkemi karıştırıyorum. Sizler de sirkenizi özel bir oklava ya da kaşık kullanın lütfen. Metal ve deterjan kalıntısı olmayacak bir ürün olmasına da dikkat edin. Şunu unutmayın lütfen. Ne kadar çok karıştırırsanız o kadar iyi sonuç elde edersiniz. Kavanozun ağız kısmını arada temizliyorum. İleride meyve kalıntılarının orada küflenmesini önlemek için. Sirkenizi mutlaka karanlık, hava alan ve yaz ise serin, kış ise sıcak bir yerde bekletin. Kışın soğuk olduğu için sirke oluşumu uzayacaktır. Eğer soğuk bir yerde tutarsanız bu e, sirkenizin hatta e, oluşmamasına bile neden olacaktır. Karıştırma işi meyveler dibe çökene kadar yapılması gerekiyor. Eğer bir gün sirke yapmak isterseniz öncelikle kısa sürede sirkenin olacağı fikrine kapılmayın. Sirke yapımı sabır işidir ve sabretmeye değer bir süreçtir.
Evet, artık meyveler yavaş yavaş dibe çökmeye başladı. Kavanozunuzun ağzına bağladığınız tülbent ya da peçetenin yere değmemesine özen gösterin. Zaman geçtikçe meyveler eridiği için karıştırma işinde bir kolaylık olacaktır. Evet, gördüğünüz gibi hiç bıkmadan, usanmadan karıştırmaya devam ediyorum. Evet, meyveler dibe çöktü. Bu aşamaya gelince artık karıştırmıyorum. Sirkeyi dinlenmeye bırakıyorum. Bu dönemde kavanozu sallamıyor ve sürekli sirkeyi rahatsız etmiyorum. Bir kenarda sirke anası oluşmaya başlayacaktır. Haftada bir kef oluşmuş mu diye kontrol etmek gerekiyor. Bakın, bu cennet hurması sirkem. Yüzeyde olan saydam madde sirke anası. Sirke anası oluşmasını beklediğim süreçte sürekli kef oluşmuş mu diye kontrol ediyorum. Eğer kef oluştuysa mutlaka bir süzgeçle temizlemek gerekiyor. Bilmeyenler için kef nasıl bir şey göstermek istiyorum. Yüzeyde tanecikli, saydam olmayan, dokunduğunuzda parmağınıza yapışan bir madde. Sirke anası ise bir bütün olarak yüzeyde durur ve parmağınıza yapışmaz. Sirke anası oluştuktan sonra dibe çökmesini bekliyorum. Bazen kavanoza yapışabiliyor. Bu nedenle çökme olmuyor. Yapılması gereken, sirke yapacağınız zaman mutlaka tarihini not alın. Kurulumundan sonra en az iki ay bekledikten sonra sirkenin süzülmesi gerekiyor. Ben üç aydan sonra süzüyorum. Evet, bir videomun daha sonuna geldik. Bir başka videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.